Değerli takipçilerim, İzmir, Menderes, Çakaltepe bölgesinde resmi tapulu beş yüz metrekare, beş yüz elli metrekare, altı yüz metrekare çok güzel doğanın içinde, komple çam ormanlarının, zeytin ağaçlarının içinde, bakın görüyorsunuz. Yan tarafta çam ormanları, alt tarafta zeytin ağaçları, arka tarafta da köy meydanı. Köy meydanına yürüme mesafesinde kadastral yolu olan, telle çevrili, herhangi bir su, elektrik sorunu olmayan, bakın arka tarafta beyaz ve sarı evi görüyorsunuz. Muhteşem evler yapmışlar. Hemen buradan armut ağacımızın yanından bir tane bir armut aldım. Bakın öyle bir lezzetli armutu var ki buradaki zeytinler çok verimli. Armutları efsane. beş yüz metrekare, beş yüz elli metrekare, altı yüz metrekare yerine göre, konumuna göre fiyatları değişiyor. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. İzmir, Menderes, Çakaltepe'de, köyün hemen yakınında, ana yola yakın, denize yakın, Yoncaköy plajına yaklaşık on dakika sonra gidebiliyorsunuz. Böyle doğanın içinde güzel bir parsel almak istiyorsanız, ağaçların içinde muhteşem bir yaşam istiyorsanız kesinlikle tavsiye ediyoruz. İrtibat numaramız sıfır beş yüz elli iki iki yüz yirmi altı bin dokuz yüz yirmi üç. Bizi takip edin. Çok kazanın efendim. İyi günler dileklerimle. Esen kalın, hoşça kalın.